Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Çeşit çeşit şeyler göstereceğiz.
Tokalar.
Toka.
O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyoruz. Mehmet, ilk olarak sen ayıcığı göster. Göster.
Ayıcık bilezik yapacağız.
Şöyle arkadaşlar tatlış süslü bir tane kurdeleli ayıcığımız.
Bir de gitar.
Burada da dün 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 dün. Böyle tatlış bir tane
Valiz.
Valiz. <laughs> Valiz diyor.
Ayakkabı.
Ayakkabı. Evet arkadaşlar, şimdi ise burada Mehmet Yusuf'a bir bileklik yapmak istiyorum. Siyah istedi.
Renkli renkli.
Siyah istedi.
Fenerbahçe olur mu?
Fenerbahçe olmaz.
Galatasaray.
Dur arkadaşlar, şunu açamadım, bir açıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben bunu bir türlü açamadım.
Ben açayım.
Ay dur tabii ya. Şu tarafından tutmayacaktık arkadaşlar. Arkadaşlar ben yapmasını biliyorum. Mehmet Yusuf da beni izleyecek. Aa, o da öğrenmek istiyor. O da ileride zaman benim gibi büyük olduğu zaman isterse yapabilir. Şöyle ben onu da şöyle arkadaşlar, hangi renk isterseniz, siyah yapmak zorunda değilsiniz. İsteğe bağlı. Şöyle iki tane bakın şuraları şöyle olacak şekilde koyduk. Koyduk. Ve bunu aşağı indiriyoruz ve aynı şekilde şöyle bakın arkadaşlar takıyoruz, döndürüyoruz, buraya takıyoruz. Sonra böyle dur. Şöyle arkadaşlar. Ondan sonra bunun ucu şuraya arkadaşlar. Bunu biz şöyle alıyoruz. Şöyle serçe parmağımıza takıyoruz arkadaşlar, kaybolmasın ucu diye. Hemen azıcık yaptıktan sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir size anlatımda bulunmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi izleyenlerimiz diyordur ki böyle bu kansere yol açabiliyor. Arkadaşlar ben bayağı bir bol yapacağım. Yani sıkmayacak.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bize hep abone oluyordunuz. Hatırladınız mı?
Evet arkadaşlar. Ve bize hala abone olmanızı istiyoruz. İnşallah hemen abone.
Yanımdaki ablama da videodu.
Evet arkadaşlar, bizim de kanalımız var.
Rümeysa Cemile yazarsınız çıkar.
Cemile An Rümeysa. Bir tane çizgi film karakteri gibi bir tane kızın şeyi var.
Arkadaşlar o zaman hemen şöyle oldu. Bakın Muhammed Yusuf getir şimdi bileğini. Bileğini getirir misin? Şöyle arkadaşlar yarısına geldik daha. Yani elinin şu tarafında. Bu kadar daha öreceğiz. O zaman sizin canınız sıkılabilir. O yüzden hemen geçelim. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Muhammed Yusuf'un elini ölçtük, biçtik ve olduğuna karar verdik. Yani yanında azıcık boşluk var. Yani bolcuk kalsak olmayacağız.
Sonucu mu?
Evet, sonucu almama gerek yok. Şimdi arkadaşlar birazcık bağlaması herhalde uzun sürecek gibi, hemen bağlayıp gelelim. Dur bakalım.
Arkadaşlar bu bittikten sonra Jelibon videosuna geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, bilekliğimiz bitti. Şöyle göstereyim. Muhammed Yusuf bileğini takacağız demiştim. Onu bekliyor. Getir bakayım bileğini. O zaman ilk denememiz başlasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dur yanındaki bolluğunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç çekmiyorum. Normalde bakın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.